Merhaba, merhaba. Kolum, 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 kolum. Kanki kaç. Kolum, kolum, kolum. Lanet olsun dostum, burası Türkiye, burası Amerika Birleşik Devletleri değil, anlıyor musunuz? Türkiye'yi istila edemezsiniz, burası İstanbul. Hepinizi becereceğim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Michael, hayır. Lanet olsun, ne oldu bana böyle, aynı kıçıma benzedim. Aman tanrım, bana niye böyle bakıyorsunuz he? Sizin boyunuz mu uzadı, canınız cehenneme. Lanet olsun, bana ne oldu böyle aşağılık herifler, hepinizi becereceğim. Minecraft istilası. Yakında iki D ve üç D seçenekleriyle sinemalarda. Hala buradaysanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız beğenip paylaşarak bunu sağlayabilirsiniz. Lanet olsun.
Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a mother wonder if you get it. Damn right, and I do it.